Yeni bir videodan herkese merhaba. Kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizler için hibiskuslu reyhan şerbeti tarifi paylaşmak istiyorum. Ee, özellikle Ramazan bayramında çok sevildi bu lezzet. Ee, o yüzden tarifini paylaşmak istedim. Hem çok pratik hem e, çok sağlıklı bir içecek hem de Osmanlı'dan günümüze kalan bir lezzet. Mutlaka deneyip yorum yazarsanız çok mutlu olurum. Ee, içimiyle, e, ağızda bıraktığı e, rehayla harika bir lezzet. Şimdi sizlere şöyle e, küçük bir sunum hazırlayacağım. Rengiyle, kokusuyla gerçekten muhteşem. Bu şekilde. Dilerseniz sade olarak da hazırlayabilirsiniz. E, dilerseniz de benim gibi hibiskusla da hazırlayabilirsiniz. Her iki türlü de şahane oluyor gerçekten. Burada bir bağ kadar reyhanım var. Önceden yıkayıp ayıkladım bu şekilde. Öncelikle e, tenceremi alıyorum. İçerisine reyhanlarımı ilave ediyorum. Saplarıyla da kullanabilirsiniz. Ben bugün sadece yapraklarını kullandım. Şimdi e, üzerine biraz da e, kuru reyhan ilave edeceğim. Buradaki amacım e, bunu köyden getirmiştim, daha natürel. O yüzden biraz da bundan ilave ediyorum. Kullanmak zorunda değilsiniz. Bir yemek kaşığı kadar da kurusundan ilave ettim. Şimdi de üzerine şöyle üç yemek kaşığı kadar toz şekerimi ilave ediyorum. Şöyle bir çay kaşığı kadar da e, limon tuzu ilavesinde bulunuyorum. Ve üzerine e, ve şöyle bir litre de suyum vardı. Şimdi onu ilave ediyorum. Yarım limonun da e, suyunu sıkacağım. E, bu miktar size bağlı aslında. E, çok ekşi olmasını istemiyorsanız daha az da kullanabilirsiniz. Evet, şimdi ocağıma alacağım. Evet, şimdi yüksek ateşte e, kaynayıncaya kadar e, altını yüksek ateşte yakacağım. Evet, e, şimdi kaynaması için kapağını da kapatıp e, yüksek ateşte kaynamaya bırakıyorum. E, ben bugünkü reyhan şerbetimi hibiskuslu hazırlayacağım. O yüzden şöyle beş altı yaprak kadar hibiskusumu da hazırladım. Birazdan onu da demlendireceğim ve şerbetimle buluşturacağım.
Evet, beş dakika oldu. Şimdi reyhan şerbetimin altını kapatıp bu şekilde soğumaya bırakıyorum. Evet, hibiskuslarımı yıkadım ve bardağıma aldım. Şimdi üzerine kaynar suyumu ilave edeceğim. Ve onu da e, demlenmeye bırakacağım. Daha sonra şerbetimize ilave edeceğiz. Şu şekilde e, üzerine bir kapak kapatabilirsiniz. Evet, şimdi reyhan şerbetimi süzeceğim. Evet, şimdi de sunum kabıma alacağım şerbetimi ama bir kez daha süzmek istiyorum. Evet, şerbetimizin e, orijinal hali bu şekilde. Şimdi üzerine hibiskus ilave edeceğim. Evet, sizlere şöyle rengini de göstermek istiyorum. Gerçekten hem kokusuyla hem de aromasıyla muhteşem oluyor. Mutlaka denemenizi tavsiye ederim. E, bu sade hali, şimdi de hibiskuslu halini göstereceğim sizlere. Evet, şimdi buna e, hibiskus ilave edeceğim. Evet, şimdi süzdürmüş olduğum hibiskusu da içerisine ilave ediyorum. Gerçekten muhteşem bir lezzet, denemenizi tavsiye ederim. İster sade olarak hazırlayın, ister benim gibi hibiskusla hazırlayın. Her iki türlü de muhteşem oluyor. Ee, beni buraya kadar izlediğiniz için hepinize çok teşekkür ediyorum. Eğer videomu beğendiyseniz beğenmeyi ve abone olmayı ihmal etmeyin lütfen. Ee, bir dahaki videoda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.